Şimdi okula gidiyorum. Artık hava çok soğuk olduğu için monta geçtim. Bazen yağmur da yağıyor. Bir tık erken gidecektim ama annemle görüntülü konuşmaya çok daldığımız için erken gidemedim. Ee, yoksa kütüphaneye gidip bir yazı yazmam gerekiyordu. Ama en kötü akşam eve gelince hallederim. Şimdi okula gidiyoruz. Şimdi okula geldim.
Ee, iç tarafta kalan açıların toplamı yüz seksen.
Bir tane işte sütü bol kahvesi az bir kahve, bir de yanına kurabiye.
Bunda da bir kural Tek bir kural var yani doğru açılara ilişkin. Ama <clears throat> en nihayetinde bunu bu bilgiyi sorular üzerinde uygulayabilmek.
Şimdi bunları yiyip derse geçeceğim. Günaydın. İyiyim. Yani enerjiyim. Bir problem yok. <laughs> E, staja gidiyorum. Öğretmenlik stajına. Bu hafta bizim lisemizde sınav haftası. Onun incelemesini yapacağız. Sanırım bir tık geç kalıyorum şu an. Hani saat yedi elli geçiyor. Umarım metro kaçırmam. <laughs> Görüşürüz. Bugün başımıza gelmeyen kalmadı. Saat şu an onu geçti. Staj için saat sekiz kırkta okulda olmam gerekiyordu ama olamadım. Ee, metro kaza mı yapmış ya da hani herhangi bir başka teknik sorun mu var bilmiyoruz. Bir söylenti dönüyor. Sonra biz yeni mahallede indik ama ben bineceğim zaman da aksamadan dolayı özür dileriz tarzı bir sürü şey yazıyorlardı. Ay, yazıyorlardı ne ya, söylüyorlardı. Ardından bizi yeni mahallede indirdiler. Oradan ringe şey yaptılar. Ringe bindik. Ama A K M'ye gidene kadar ve o sabah trafiğine yakalandık otobüsle. Otobüs o trafiğe yakalandıktan <laughs> sonra ben yıllar önce okuduğum lisedeki kantindeki ablayı gördüm. Hani içimden de diyorum mutlaka ben şu an burada birini tanıyacağım. Bunu dediğim an onunla karşılaştım. Daha sonra Ee, A K M'de indik ama insan ordusu. Ben bundan sonra şey fotoğraflar bırakacağım buraya, bakarsınız. Twitter'a yazdım yani hani bir teknik sorun varsa da buna çözüm bulunsun. Çünkü geçenlerde de Batıkent'ten sonrasında metro yoktu. Neyse. Yani şimdi yeni okula da hani metrodan inince bir altı yedi dakika yürüme mesafem var. Hani artık hani hocaya diyorum. Eğer geldiğimde ben bir şeye katılamayacaksam hani sınav haftaları bunu gözlemlememiz gerekiyor. Bunu yapamayacaksam ben e, gelmeyeyim diye. Neyse ki yapılacakmış. Şimdi okula doğru gidiyorum. Öyle bir macera. Buradan sonra da saat üçe kadar e, Milli Kütüphane'ye gideceğim. Bakalım. Ee, onu dedi şey yapacağım dedi. Hi. Aa, sen vloggerlığa başladın. Önceki videoya atıfta bulun. İlk açınca.
Nasıl?
Beni, beni Tunç'un son vlogundan hatırlarsınız.
Evet arkadaşlar merhaba, olmayan YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
Bir de kamerayı sil bence.
Arkadaşlar merhaba, beni bir önceki Tunçkurt videosundan
Şu yanlar gidecek. Yeni avukatımız. Avukatlar ordusu.
reklam yasağı.
Ya, ya çevremizde herkes.
Can da avukat değil mi?
Çünkü arkadaşlar para var, huzur var.
Hı. Dik tutma şunu.
Hadi yer değiştirin aşkolar.
Şimdi aynından.
Enerji, enerji.
Hailey, neydi? Hailey Bieber. Hailey Bieber ojesiymiş bu.
Hadi bir ya. Aşkım ne alakası vardır ya? <laughs>
Sıra Ece'de.
Enerji dışarıda hayat.
<laughs> Şuram şuraya yapışıyor Seher, tamam mı? Ojeden dolayı. Yanlarım biraz. Sanki tırnağımı, etimi biri tutmuş da ben onu çekmeye çalışıyorum gibi oluyor. Ama her kalıcı ojeden sonra bu oluyor.
Bir de sevmiyorsun ya o hissi.
Çok heyecanlıyım.
Dedim ya sen sürterken etime o fırça deyince ondan da hoşlanmıyor şimdi.
Şimdi ben dakika başı onu alıp böyle mi yapacağım? Böyle böyle mi
Evet, evet.
Yok, şimdi koymayacağım daha sonra.
yapacağım? Korkunç.
Şu anda prenses muamelesi görüyorum.
Aşk ile sevgi dışarıda.
Hatta küpelerimle olan uyumluluğu.
Evet, evet.
Ya şu an tam sultanı. Bir de şöyle bir gerdanlık olsa okey.
Evet.
Yani yüzük çok bazen tercih etmiyorlar ama şu uyumu onlar da hep görmüşsündür.
Evet.
Küpem.
Canım Mihrimah.
Geleneksel Sivrihisar küpesi. Şimdi Ece şu an evet normal görünüyor olabilir.
Mihrimah.
Ama bu dik duruşun üstünde bas, <laughs> Mihrim bas kızım diyeceksin.
Bas yavrum.
Kankam şu an Hürrem Sultan oldu. Yani dön buraya. Of.
Mihrimah.
Hareketleri de yapıyor ya.
Oğlumu verin bana. Oğlumu benim oğluma verin.
Bu tacı biz çok sevdik Seher.
Evet, nazarım değmesin mi şimdi size?
Seher. Selam. Aniden bir video başlangıcı olsun. Yarın e, sınav haftası <laughs> başlıyor. Ve daha demin e, bir dersle alakalı bir şey keşfettim. E, bunu yakın kankalarımla paylaştım. Tamamen yanlış çalışıyormuşuz. Bunu fark ettim. E, bunun üzerine bir e, yeni bir çalışma stratejisi geliştirdim. Birazcık şu an yazacağım. E, ardından en kötü dokuz gibi uyanmayı düşünüyorum. Birazcık da öyle çalışır. Ardından da e, okula giderim. Kütüphanesinde vesaire. Ya da işte e, arkadaşlarla bir araya geliriz diye düşünüyorum. Onlarla falan çalışırız. Bir şekilde bir şeyler yapacağım. Yani bir bu ders bizi çok geriyordu bilinmezliği açısından. O bilinmezliği ben şu an çözdüm. Yani yaklaşık iki saat önce çözdüm. Bakalım, e, biraz elimden geleni yapmam lazım şu an. Ardından da yarın ne olacak acaba? Ben hazırlandım. Ee, uyandığımda maalesef çok koşuşturmalı geçti benim için. Ee, annemler geleceği için işte evi süpürüp şöyle ufak bir toz almam gerekti. O yüzden e, çok hızlı davrandım. Zaten saat onda uyandım. İşte şey, e, kaşımı aldırmaya falan gittim derken e, hiçbir süreci çekemedim. Duş almam falan gerekti. O yüzden e, şimdi hazırlandım. Çıkacağım. Muhtemelen okula gideceğim. Okulun kütüphanesinde falan çalışırım diye düşünüyorum. En azından metroda giderken de bir e, okumalara başlarım. Onları hallederim. E, bugün annemle ablam geliyor. Bir de e, akşam e, o bir hafta on gün süren e, işte sessizlik bozulacak bu hafta. Ee, ama muhtemelen ben kütüphaneye gitmeye devam ederim ee, sınav haftası olduğundan dolayı. Hemen şuradan gözlüğümüzü de takalım. Muhtemelen göz numaram büyüdü. Ee, onun da şey bir gidip aslında baktırmam gerekiyor. Ee, Zaten şey camında, yani odak noktamda bir çizik var. Yani camların da değişmesi gerekiyor. Bunu takmadığımda da yazılar okunmuyor. Ve normalde bir gözlüğü takmadığımda bir nebze olsa okuyabiliyordum tahtayı. Geçen hafta derste tahtayı göremediğimi fark ettim. Bu da ayrı bir can sıkıcı bir olay oldu benim için. Şu etrafta yumoşun toka alalım, kolonya alalım. Kulaklık. Tokayı şöyle koyalım. Hmm, çirkin. Senin maman var, suyun var. Masada da oynayabileceğim bir şey yok. O zaman ben kaçıyorum. <laughs> Yumoş. Yumoş. Ben kaçayım mı ablam? Kaçav yapayım mı? <laughs> Deli. Toplanın beş dakika çıkın dedi kadın. Kütüphanenin o kısmını kapatacaklarmış da yani. Saçma. Şimdi suyum bitti. Su satın almak yerine şu ileride arıtma su var. Onu doldurayım bir. Şuradan bir de zaten yukarıya çıkmam gerekiyor. Çık çık yoruldum. Okul gerçekten labirent gibi. Bu arada siz zannediyorsunuz ama asla varmıyorsunuz. Ama şurası çok güzel görünüyor. Şuna bakar mısınız? Şurada yirmi beşinci derslik yazıyor. Şimdi bir de tekrar bir sürekli çıkmaktan gerçekten yoruldum şu an. Hani şey daha ne kadar çıkabilirim diye onu sorguluyorum şu anda.
Burası bana böyle e, çok kötü bir <laughs> şeyi hatırlattı yani. Çok garip. Yani korkunç görünüyor. Camları örteceğim sanırım. Çıktım şimdi ikinci günün sınavı. Ee, çok fazla bir şey çekemiyorum, çekemiyorum, konuşamadım, çekemiyorum evde. Evde çünkü annemler falan geldi zaten. Şimdi aldım eşyalarımı, gidiyorum. Okulda kütüphanede üç saat falan daha çalışırım. Bugünkü sınav gayet güzel geçti. Ee, yarın ve ondan sonraki sınav birazcık zor bir sınav. Birazcık dinlenirim, yemek falan yerim, ardından tekrar ders çalışırım. Yine aynı düzen Perşembeye kadar. Birazcık okula erken gidip falan böyle bir çalışma düzeni. Herkese yeni bir günden merhaba. Şimdi e, sizinle kütüphaneye gidiyoruz. Dün çok yorgun olduğum için maalesef e, çalışamadım. Saat ona kadar da uyudum zaten. E, bu sebeple şu anda kütüphaneye gideceğiz. Saat dokuz buçuk. En geç on buçuk on bir gibi orada olurum. Sınavım saat akşam yedide yanlış hatırlamıyorsam. O saate kadar e, çalışıp bir şekilde bir şeyler yapacağız. <laughs> Sınavların akşam olması en azından bir rahatlık sağlıyor. Çünkü hani e, diğer sınavımız akşam altıdaydı. Eve geldiğimde saat yedi buçuk falan oluyor. Hatta altı buçuktaydı. Eve geldiğimde saat yedi buçuk sekiz oluyor ve o saatten sonra da ben e, yorgun olduğum için çalışamadım. Çünkü iki gündür üst üste hem kütüphaneye gidiyorum, sürekli işte ders çalışıyorum falan. E, hocalar yeni nasıl şeyler soracaklarını bilmediğim için böyle bir gerginlik falan oluyordu üzerimde. Ama e, şu an daha iyiyim. E, en azından şey korkmuyorum. <laughs> Öyle şimdi çıkalım. Sürekli kart kullandığım için e, işte yol kartım, kütüphane kartım falan. Şey, şu kılıfı bugün takayım. Çünkü sürekli cüzdan açmaktan rahatsızım. <laughs> Şimdi kendime bir takım şeyler aldım, onları yiyeceğim. Yorgunum, çok yorgunum. Şuraya oturayım. Şimdi saat bir falan olması gerekiyor. Ee, bir kahve alacağım. Birazcık da yürüyeyim. Çünkü içerisi çok havasız.
Hayır, bu Plüton. Uyan Plüton.
Hadi çek, çek. Hadi yap. Hareketini yap, nasıl çalışıyorsun hadi.
Bu da bizi maymun etti.
Hadi hadi şu.
Bu Orta Doğu'ludur.
İçine içine. İçine içine.
Arapça konuşuyor yaz, tamam.
İçine.
İçine içeceğim.
Şimdi ikiye geldik. Video çekiyorum. Bugün çeyiz için birkaç parça bir şey de bakacağız. Aynı zamanda aslında o yüzden geldik. Mutfak için. Yani Ikea'ya da bakıyoruz. Buraya da o yüzden geldik. Yoksa bizim evimize çok uzak. Yani yaklaşık iki saattir yoldayız zaten.
Bir şey olmuyor keyfi.
Önce yemek yiyeceğiz. Şuradan seçeceğim. Sen ne yiyeceksin?
Bakıyorum. Şu anda daha karar vermedim.
Öf, aklım bak, bir de çıtır karides tabağı da var.
Şu anda daha doyurucu bir şeye bakıyorum Yağmur.
Şimdi bunları aldık. Annemin, benim billurun. İçeceğimizi de alalım.
Şuna bayıldım. Çok tatlı. Benim hiç kar kürem olmadı ama olsun da istemiyorum. Benim için kötü bir anısı var çünkü. Ay, çok güzeller. Ama istemiyorum. Kötü bir anısı var. <laughs> Ama şuna bayıldım. Hayatımda gördüğüm en saçma şeylerden biri. Yani ne anlamı var? Şu ne? Hadi şu neyse. Bir estetiği var ya, bu ne? En sevdiğim yılbaşı ağacı.
Aman dolaptaki şey süs zannettim.
Şunun gibi işte bir saat.
Çıkaramıyorum ki.
Nasıl bir şey olmuştu?
Heh. Ya bu.
Tamam, siz nasıl derseniz.
İlknur.
Tunç'un Artun'la ikinci karşılaşması.
Evet.
Ha, yeni bir tane çingen
Pijaması çok güzel, bana da alalım.
O uyku tulumu.
Bana da alalım.
Hala.
Hı.
E tabii ya.
Bugün evde birkaç tane tatlı var.
Hem çekirdek hem de kimin abi.
O bir yerde değil.
Bak. Bak burası açık mesela.
Patates kızartmasının kabuğu nerede?
Tabii şurada.
O orada değil. O da şey ya. Turunç.
Hmm.
O evin içinde. Ama oysa şuraya mandalina.
Bu nerede?
Belki de yatmaktan ağrıyor.
Yo, mandalina duvar mı? Düşüyor.
Artun, Artun arabaya fırlatıyormuş.
Ayaklarını uzat.
Oturuyor bir tane direksiyon.
<clears throat> Yeni gözlük, yeni heyecan. Annem biraz öksürük oldu. O yüzden ona bal almaya gidiyoruz. Selam. Neyse, hep böyle bir hareketle başlıyoruz. Ee, şu anda şey bir ödevim var. Onu halletmem gerekiyor. Ee, yeni gözlük aldım. Yani mat bir e, mavi, gri, griye çalan bir mavi. Benim gözlüklerimin ikisinin de odak noktası çizik. Çok kötü kullandım gözlüklerimi. Bu yüzden e, pahalı da bir şey alamayacağım için e, cam artı çerçeve dört yüz liralık bir gözlük aslında bu. Gayet uygun. Elegance Optik diye bir yerden aldık. Yani annem de aldı. Ee, Çünkü normal bir cam taktırsam çerçevem eski olduğu için çatlayabilirmiş. Bu çerçevelerin bir esneklik süresi varmış yıl olarak. O kırılabilir ve cama üç yüz lira vermek yerine yeni bir çerçeve artı cam dört yüz lira daha mantıklı geldi. Genelde bu tip çerçeveler kullanıyorum. Çünkü bu dikdörtgen çerçeveler bakış, bakış açım, bakış yani görüş alanımı sınırlıyor. Yani yukarı baktığımda mesela bununla hem yukarı bakıp hem aşağı sağa sola baktığımda gözüm çerçevenin içinde kalıyor. Ama böyle dar bir çerçevede yukarı bakınca gözlüğün dışına çıkıyorum mesela. O yüzden hep bu tip bir çerçeve kullanıyorum. Işık parlıyor ama hani şöyle size gösterebilirim. Hani gri görünüyor ama aslında şey yani mavi. Mavimsi. <laughs> Öyle. En azından bunun camına bir tık daha iyi bakmayı düşünüyorum. Hani kutusuyla falan kullanıp e, mesela kuru bezin de çizdiğini söylemişti kadın. Hani kuru bir bezle bile silmeden. Acaba nereye koydu annem kutuyu? Ben şuraya bir yere koymuştum. Attı herhalde. Neyse yani ıslak bir gözlük temizleme beziyle temizlemek gerekiyormuş. Böyle bir bilgiyi öğrendim yeni. Sizinle de paylaşayım. Hani o kuru gözlük silme bezi bile kuru haliyle camı çizebiliyormuş. Şimdi ödevimi yapayım. Günaydın. Dün en son sanırım yine sizinle masa başında e, konuştum. Şimdi tekrar buradayım. Uyandım saat on bir kırk geçe. Saat şu anda on iki buçuk. Michael falan gezdirdim. Ee, şimdi şey, bugün işleyeceğimiz konulara bir ben önceden gitmeden önce en azından ne yapıyormuşuz biz ya deyip bir bakıyorum. Bu da benim sabah kahvaltım.